İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri, pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Kadim Mısır Raşiba enerjisinin temel olan tekniklerini ve birinci aşamanın uygulamalarını öğrenip yaşamımıza büyük farkındalıklar katacağız inşallah. Eğitim içeriği semboller ve çizimlerden oluşmaktadır. Uyumlanma sırası da şu şekilde olacak. Arınma ve uyumlanmaya hazırlık, Ra inisiyasyonu, Isis inisiyasyonu, öğrencilik sembolleri inisiyasyonu, ondan sonra beraber yapacağız sembolleri, şekilleri çalışarak aktifleştireceğiz. Ondan sonra da öğrencilik aşaması var, ikinci aşama. Bunları yapacağız. Bu eğitim normalde iki aşamadan oluşur. Öğrencilik ve masterlık. Şu an sadece öğrenci olacaksınız. Kimseyi uyumlayamazsınız. Önce kendinize bir 40 gün enerji varsa aranızda, daha önce enerjiyle haşır neşir olmuşlar, 40 gün sıralı bir şekilde çalışacaksınız. Sonra başkasına çalışabilirsiniz. Hiç enerjist olmayanlar da 3 ay mutlaka önce kendinize, sonra başkasına çalışabilirsiniz. Raşiba'nın tarihçesinden de bahsedeceğim. Raşiba nedir, uyumlanması neler yapar? İşte numerolojisi var, tarot sembolü, astrolojideki yeri, sembolleri ve kullanımı ve uygulaması şeklinde gideceğiz. Şimdi Raşiba'nın tarihçesine gelelim. Buradaki sembolü görüyorsunuz. Bir güneş var, bir de kobra yılanı var. Güneş, Ra'yı yani eril enerjiyi, Tanrı frekansını, aynı zamanda da Rahman bilincini temsil eder arkadaşlar. Kobra da yılanı, şifacılığı, dişil enerjiyi, İsis olan tanrıçayı, aynı zamanda da rahim bilincini temsil eder. Dini hassasiyeti olanlar bizler. Buna Rahman ve Rahim bilinci olarak bakıyoruz. Tanrı ve Tanrıça olarak şahsen bakmıyorum. Yaratıcı tektir. Bizi yaratan Rabbimdir.
İsteyen istediği şekil bakabilir. Ve aldığınız her eğitimi kabul etmek zorunda da değilsiniz. Yani her şeyi, gönlünüz eğer razı neye geliyorsa onu kabul edin. O yoldan gidin. Ben burada dinle alakalı kısmını da anlatacağım. Hani benzerliklerin mitolojideki olan yerini, sonra Musa Aleyhisselam'la alakalı kısmı anlatacağım. Daha iyi anlayacaksınız. Bizim gibi insanlar nasıl oldu da Burashiba'ya uyumlandı diye. Şurada da küçücük bir sembol var. Bunu ben büyütemiyorum. Umarım görüyorsunuzdur. Şimdi kameralar hep kapalı olduğu için kim ne görüyor, hani ne yapıyor onu da göremiyorum. Hani onay anlamında. Buradaki bu ufacık şey görünüyor değil mi arkadaşlar? Tamam. <laughs> Teşekkürler. Buradaki de Mısır piramitleri ile alakalı bir semboldür. Bu dizilimde aslında her şey sembolik olarak bilinçaltımızda var ve hepsi bir şekilde işleniyor. Bizdeki frekans düzeyi açıldıktan sonra aydınlanma olması için farklı şekillerde de karşımıza geliyor. Tıpkı şu anda olduğu gibi bizim bilincimiz ne kadar hazırsa bilgi de o kadar çok gelir. Ve bu uyumlanmaya herkes gelemezdi arkadaşlar. Ben bilmediğim halde hiçbirinizi tanımıyorum. Birkaç kişi var sadece bildiğim kişiler. Bir, bir buçuk ay öncesi sizin üzerinizde çalışmaya başladım. Hem uyumlanma hem arındırma işlemlerini öncesinde yaptım. Burada tekrardan canlı canlı yapacağız. Biraz ağırlık vardı işin açıkçası. İyi ki de yapmışım. Yoksa bugün çok zorlanırdım, öyle söyleyeyim. Çünkü hem arındırma oluyor hem de uyumlanma. Ve bildiğiniz ile amel ettiğiniz zaman bilmediğiniz otomatik gelir arkadaşlar. Şimdi mitolojiye geçelim. Mitolojide Ra ve Isis. Buna bakalım. Ra güneş tanrısı, her şeyi yaratan ve yaratmaya gücü yeten bir tanrı olduğu, Mısır uygarlığı ve tanrı hanedarlığında en çok saygı ve tapınma gören tanrı diye geçer. Isis de Mısır'ın sihir, doğurganlık, annelik, ölüm ve yeniden doğuş tanrıçası diye geçer. Geb ve Nut'un ilk kızıdır. Set ve Osiris'in kız kardeşidir. Aynı zamanda da Osiris'in eşidir.
Osiris de ölülerin ve yeniden doğuşun efendisi, Geb ve Nut'un oğlu, yeraltı dünyasının hakimi, kural koyucu, koruyucu ve en önemlisi de iyilik tanrısı diye geçiyor. Set de tam tersi, kötülük tanrısı diye geçiyor. Şimdi buraya baktığımız zaman bana direkt Hazreti Adem ve Hazreti Havva'yı çağrıştırdı ve onların oğullarını. Onlarda da kardeş evliliği vardı ve bir kardeş iyiydi, diğeri kötüydü. Şimdi gelelim Raşiba'nın tarihçesine. Şimdi asıl tarihçeye daha yeni geliyoruz. Mısır'daki tek tanrı dini üzerine aydınlanmış olan rahibin ve eşinin iyilik sembolüne uyumlandıktan sonra kötü güçler tarafından katledilmiş oldukları söyleniyor. Günümüze kadar da Merlin ve iki arkadaşı daha onlarla beraber Mısır'da piramitlerle ve bazı yerlerde aydınlanmanın sembollerinin aynı klasörlerde karşılarına çıkmasıyla yenileniyor ve günümüze kadar geliyor. Şimdi bizi bu enerjiye uyumlayan hocamız İsmail Cihangir Akıncı, kendisine saygılar, sevgiler. Gerçekten bize çok katkısı olmuştur. Kendi nasıl tanışmıştı bu enerjiyle, uyumlanmayla onu anlatmıştı. Ben de kendimizi anlatacağım. Biz nasıl oldu da bu işin içine girdik, Tanrı ve Tanrıça kavramlarına. Normalde 8-9'lu yaşlarda iki kız kardeş Kur'an kurslarında büyümüş, yatılı. Onun öncesi camilerde. Ömrümüz şeriat ve tasavvufla geçti. Temelimiz o şekilde atıldı. Ve biz okul okutulmadık. Sülalenin tek okutulmayan kızları bizdik. Fakat tabii ki bırakmadım peşini. Dışarıdan da olsa ilahiyata kadar gittim. Sonrasında terk ettim ilahiyatı. Çünkü oradan aldığım bilgileri bugün size aktaramayacaktım. O konuda o şekil bu şekil yardımcı olamayacaktım. Köyün ortasında büyüdük. Köyde evimiz öyle bir yerdeydi ki balkona çıktığınız zaman, oturma odasının balkonuna çıktığınız zaman sağa bakın, sola bakın, boydan boya kahvehaneler, bakkallar, dükkanlar. Sesimiz dışarı çıkmazdı. Biz çok basık büyütüldük. O şekil büyüyen bir insanın da burada çıkıp bu kadar rahat konuşabilmesi gerçekten mucize desek yeridir. Sonra yaş 32'ye geliyor. O arada da hep hocalık yapıyoruz. Fahri de olsa müftülükte görevliydik. Diğer türlü özel kreşlerde çalıştık, besteler yapardık. Dini bilgileri besteler yapıp çocuklara o şekilde öğretirdik. 32'ye geldiğimizde enerjiydi, işte çakraydı, doğal taştı. Bunlar ilk defa duyuyoruz ve tabii kabullenmesi çok zor oldu. Her öğrendiğim bilgiyi din ile bağdaştırmaya çalıştım ve yerinde buldum, öyle söyleyeyim. Sonra 2018'de ikinci bebeğimi doğurdum.
Gerek canlı olsun, gerek astralden olsun saldırılar yedik biz arkadaşlar. Ben tek başıma bunu yaşasaydım kendi aklımdan şüphe ederdim. Fakat kardeşim de aynı şeyleri yaşadığı için iki kişi ayıkken aynı rüyayı göremez ya da hayali. Kendimizi keşfettik. O saldırıları yerken bundan nasıl korunacağız diye derken ve numerolojiyle de tanışmıştık. Öyle başladı bizim bu enerji işleri. Sonra işte koçluk, NLP eğitimlerini aldım. Baktım bu değil dedim. İnsanlar çünkü musallatlı, işte büyüye maruz kalmış, karanlık enerjiyle muhatap olmuş. Önce onları bir arındırmak gerekiyor dedik. İşe oradan başladık işin açıkçası. Hiçbir enerjiye uyumlanmadan, kimseden eğitim almadan, el almadan bunu yapabilmeye başladık. Sonra ağır vakalara dedim ki büyüye karşı hani iyi muska mantığıyla gittik. Aslında iyi muskalar iyi değil arkadaşlar. Onların içerisine de o varlıklardan katıyorlar. Üzerinizde ya da evinizde bulundurmayın. Varsa mutlaka denize atın. O hoca sayesinde de öğrendik ki hani eşimle de bana yapılmış, işte annemle babama yapılmış. Sonra kız kardeşimle bana yapmaya başlamışlar. Bu işleri yapmayalım diye. Dedik daha yapmayacağım ben bu işi hani artık. Çünkü biz insanlara iyilik yapıyoruz. İnsanların bize yaptığına bakın. Öyle düşünürken gecenin bir yarısı hocamızın videosuyla tanıştık, gördük. Rize'den, o zamanlar Rize'de oturuyorduk. Şu an Denizli'deyiz. Denizli'ye taşındık. Rize'den İstanbul'a iki kız kardeş yol bilmez, iz bilmez tuttuk gittik. Uyumlandık, geldik. Bizim tanışmamız da bu şekil oldu. Bu ilimlerin Musa Aleyhisselam'ın ilminin kapısı olduğu söyleniyor. Musa Aleyhisselam'ın ilminin kapısı. Dahası Firavun zamanındaki büyücülerin asalarını yere atmaları, onların yılana dönüşmesi, sonra da Musa Aleyhisselam'ın asasını yere atıp onun asasının da ejderhaya dönüşmesi. Kur'an'da geçiyor bu arkadaşlar. Araf suresi 107. ayete bakın. Onun öncesiyle sonrasında okuyun mutlaka. Aklında soru işareti olanlar. Yani bu Musa Aleyhisselam'ın ilminin kapısı olduğu Kur'an destekliyor. Yani bu aslında bu ilmi, bu Raşiba'yı bir yerde Kur'an desteklemiş oluyor. Çünkü ejderha var. Yani yılan, ejderha var. Yok değil. Şimdi gelelim Raşiba nedir'e?
Ruh, zihin, beden, mantık ve enerji alanında dengelenme, koruma, arınma ve muhafaza anlamına gelir.
Almış olduğunuz bu eğitimin e-devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Negatif enerjileri temizler, düşük frekanstaki enerjileri yok etmeden onları yüksek bir üst frekansa alır. Bağlantı mı gitti acaba? Evet, Rashiba nedir'i tekrardan alayım. Ruh, zihin, beden, mantık ve enerji alanında dengelenme, korunma, arınma ve muhafaza anlamına gelir. Negatif enerjileri temizler, düşük frekans enerjileri yok etmeden onları yüksek bir üst frekansa alır. Rashiba enerjisinin ne olduğunu, nereden geldiğini ve ne işe yaradığını insanlar haliyle bilmek istiyor. Rashiba mevcut evrensel şifa enerjisinin çok kuvvetli bir bölümüdür arkadaşlar. Ben diğer enerjilere de uyumlanmışım. O yetiyi keşfettikten sonra insanlar haliyle belgelere baktığı için onlara da uyumlandım. Hani yani dedik bakalım ne nedir ne değildir. Gerçekten yani Reiki'ler, Kundalini Reiki, Zen, Atlantis kristal, beden enerjisi, işte altın, gümüş, mor alev, hepsi farklı farklı. Yani onların yeri bir, Rashiba apayrı diyebilirim. Bu Ra enerjisinin Shiba enerjisi ile ilk defa birleşmesidir. Shiba sevginin cinsel, yaratıcı, neşeli ifadesi ve evrensel şifa enerjisinin direkt kaynağa yönlendiren dişi kısmıdır. Ra, büyük merkezi, güneşin merkezinden gelen kaynaktır. Shiba, Ra'ya giden yolu gösterir. Sadece Rashiba aracılığıyla Ra'ya erişilebilir ve yuvaya giden gerçek yolu bulabiliriz. Rashiba şifası doğrudan çakralar üzerine çalışır. Aynı zamanda meridyenler üzerinde de çalışır. DNA'mızı ve elektromanyetik alanımızı değişime uğratır. Bu şekilde bize sevgiyi öğretir ve onunla bağlanmamızı sağlar. Her düzeyde gelişimimize yardımcı olan sevgiye. Aslında Rashiba enerjisi eşittir sevgi demek. Sevgi enerjisidir. Şimdi Rashiba uyumlanması neler yapar? Titreşimimizi değiştirir, ruh renklerimizi değiştirir, sevginin benliğimizin içinden akması için yolu açar. Rashiba'ya uyumlanmaya hazır olduğumuzu nasıl bileceğiz? Titreşimin rezonansını hissedeceksiniz. Şu anda kontratında tekrar gözetleyici olmayı seçenler ve Ra enerjisine sahip olanlar. Şimdi Ra enerjisine sahip olanları bilebiliriz. Adında ve soyadında R ve A yan yana gelmişse bunlar Ra enerjisine sahiptir. Bunlar belli. Peki gözetleyici olmayı nasıl anlayacağız? Bunlar da uyumlandıktan sonra anlaşılıyor arkadaşlar. Mesela benim kız kardeşimde Ra yok. Fakat o da uyumlu. Demek ki o da gözetleyici olmayı seçmiş. Ben de Ra olduğum için zaten o enerjiye sahipmişim. Şimdi gelelim Raşiba'nın numerolojisine. Bu sayılara fazla girmeyeceğim arkadaşlar. Numerolojiyi öğrenin. Onu da tavsiye ederim. Burada hani harf harf anlatmanın anlamı yok. Sadece şöyle söyleyeyim. Bir 22'lik var. 11'lik var Raşiba'nın içerisinde. 11 uzay misyonudur. Ra da 22 yani üstatlık modudur. Ra da üstatlık verir. 22'lik de üstatlık verir. Yani tarotta da yeri var. Şimdi vortex açmak. Vortex dairesel döngü. Onu da göstereyim size bir dakika. Daha iyi anlamanız için vortex'in nasıl olduğunu görelim. Buna benziyor arkadaşlar vortex. Dairesel döngü, büyük bir akış, girdap şeklinde dönen enerji. Enerjinin akışı dönüşümü girdap anlamına geliyor. Vortex'i niçin kullanırız? Kişinin seans alacağı ortamın temiz olmasına, kişilerden çıkan enerjilerin temiz bir şekilde topraklanmasına, aynı zamanda yüksek ışıkla çalışacağımız için dışarıdaki daha farklı enerji ışınlarının olduğumuz mekanı görmemesi için dışarıdan izole edilmesine araçtır. Bunu hani doktorlar ameliyathaneye girerken nasıl kendilerini izole ediyorlarsa bunu da o şekilde düşünebilirsiniz. Bu işlem ilk kez Raşiba seansının veya bir Raşiba inisiyasyonunun yapılacağı ortamda bir kez yapılır. Girdap bir kez açıldığında siz özellikle kapatmadığınız sürece açık kalır. Kapatmakta fayda var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ellerimizi bu şekilde kaldıracağız. Burada kullanılan parmaklar orta parmaklardır. Enerji giriş ve çıkışı bu parmaklarda yapılır. Kolları kaldırdığımız zaman o enerjinin ağırlığını zaten hissedeceksiniz. Odada olduğunuz yerde ya da kendi etrafınızda ayaktayken saat yönünde 3 tur dönerek açılır. Açarken de ne yapıyoruz? Raşiba masterlarından, Büyük Merkezi Güneş Sistemi masterlarından, ejder eşliklerimizden, meleklerden ve rehberlerimizden burada bulunması için yardım istiyoruz.
Şimdi geliyoruz ilk sembole. Rashiba sembolleri ve kullanımı. Rashiba sembollerini kullanırken sembol kullanımının en önemli kısmı olduğunu göreceksiniz. Sembolleri sık kullandıkça onları içgüdüsel olarak çizmeye başladığınızı ve mesela bir daire mi, hani saat yönünde mi yoksa tersinde mi çizildiği gibi detaylara daha az konsantre olduğunuzu göreceksiniz. Yeteneğinizin ve iç sesinizin size rehberlik etmesine izin verin. Rehberlerinizin ve ruhun rehberliğine izin verin. Danışanınızın ihtiyaçları size rehberlik etsin. Çünkü danışanlar da size yol gösterecektir. İlk sembolümüz katot. Şekli budur. Katot yani anahtar. Bu sembol her Rashiba seansına başlarken kullanılmalıdır. Anahtar yolları, enerjileri ve patikayı açmak için kullanılır. Anahtar ya da yaşamın nefesidir. Tüm diğer sembolleri yönlendiren anahtar semboldür. Diğer her şeyde olduğu gibi bir başlangıç olmalıdır. Anahtar şifa için doğru çizgilerin uyandırılıp belli bir düzen içinde kullanılmasını, seyahati ve ruh olsun, insan olsun diğerleriyle irtibatımızı sağlar. Bu sembol olmadan bir sonraki sembolün gücü var olmayacaktır. Katot aracılığı ile diğerlerine yaşam nefesi üflenir. Bu sembol yaşamın bizzat kendisinin başlangıcını temsil eder. Burada erkeğin tohumu, dişinin yumurtası, yaşamında başlangıcındaki bölünme diyor. Şimdi ne yapılıyor? Bu taç çakraya çiziliyor arkadaşlar. Bu olmadan diğer semboller işlemez. Önce bunu yapacağız. Başta taç çakradan açacağız. Sonrasında da devamı gelecek. Ve bu sembolü hani açtığımız zaman ne diyeceğiz ekstradan? Rashiba sevgi enerjisini aktarmaya niyet ediyorum diyeceğiz. Çünkü sevgi enerjisi, yani dedim, ne dedim? Rashiba eşittir sevgi. Baş ve başın bir karış üzerinde çizilir. Taç çakraya denk gelir. Aktif etmek için 3 kere katot, katot, katot diyoruz. Ya da katot sembolünü aktive ediyorum diyoruz. Tercihen mümkünse bedenin arka tarafına. Yani şöyle göstereyim. Bu benim çalışmalarda <laughs> kullandığım bebek. Buradan hani çizip yapıyoruz arkadaşlar. Tabii bir el böyle olacak. Burada duracak ama görmeniz için mecbur elimi kullanıyorum. Bunu böyle tuttuğumu farz edin. Buradan sembolü çiziyorum ve Rashiba sevgi enerjisini aktarmaya niyet ediyorum. Yani danışanın bu tarafından yapılsa daha iyi olur. Gökyüzü ile topraklanmayı sağlıyor arkadaşlar. Topraklanma sadece yerden değil gökten de oluyor. Şimdi gelelim bağlantı yoluna. Uyumlanmalardan sonra sizle beraber bunları tekrardan yapacağız. Hani rahat olun. Anlamadım etmedim diye düşünmeyin. Daha detaylısına gireceğiz zaten. Sadece bir bilgiyi edinin. Yol sembolü güçlendirme sembolüdür. Bedene ve ruha giden yoldur. Şöyle göstereyim. Bu da yol sembolü. Sonsuz işareti deniyor buna herhalde. 8 de denebiliyor. Sembol bu. Bu enerjiyi kullanabileceğiniz konusunda kendinizden emin olun. Bu örtü aracılığıyla karşınızdakinin o an hissettikleri, aldıkları ve tecrübe ettiklerini anlama konusunda yardım gelecektir. Diğerleri için güç ve enerji ölçülemeyecek kadar fazla olacaktır. Sembolün kendisi çi yolunu temsil eder ve nihai amacın kökeninde ruhsal birlik yatar. Bizi beden ve ruh için gereken dengeye bir adım daha yaklaştırır. Aynı zamanda yol sembolünü zihinsel ya da fiziksel olarak stres altında hissettiğimiz zamanlarda kendimizi güçlendirmek için kullanabiliriz. Ne yapıyoruz? Yine gösterelim bebeğimizin üzerinden. Sağ omuzdan başlıyoruz. Aşağıya çize çize gittik. Sonra yukarıya doğru çıktık. Şurada bitiyor. Sağdan başladık, soldan bitirdik. Fakat şu üçüncü göz altıncı çakrada enerjiyi ittirip bir yandan da enerji akıtmaya devam ediyoruz.
Sınavsız, uzaktan eğitimle %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu 14 ve 20 dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzmaneğitmen.com web adresimizden edinebilirsiniz.
Bu şekil. Gelelim sepete. Bu sembol tüm çakraları birleştirir. Göstereyim size. Sepet işaretimiz bu. Tüm çakraları birleştirir. Sonra bu güç noktalarını hem içimizin derinliklerinde hem de toprak anayla mühürlenme Yapar ve bağlar. Rashiba'nın yeni enerjisiyle bu büyük düzenleyici yeni enerjilerin tutulmasına ve toprak anaya yönlendirilmesine yardımcı olma amaçlı kullanılmalıdır. En önemlisi taç çakranın merkezlenmesi ve sonra bunun toprak anaya bağlanması, topraklanmasıdır. Bu sembol tüm çakralar üzerine çizilir. Tüm çakralara tek tek çizileceğiz. Sonra da bütün olarak çizeceğiz. Kök çakradan daha aşağı, ayakların bir karış altı, 8. çakra, oraya da yapılır. Yukarıda da başın 2 karış üstü 10. çakraya da yapılır. Ve ayrıca dizleri ağıranlar için diz kısmına da yapılıyor arkadaşlar. Ayak altındaki çakrada şimdiki zamanda aşağıda ne varsa yukarıda o var. Yukarıdaki çakrada da şimdiki zamanda yukarıda ne varsa aşağıda o var diye 3 kere tekrar edilir. Tüm beden etrafında yaparken de şimdiki zamanda önümde ne varsa arkamda o var. Şimdiki zamanda arkamda ne varsa önümde o var diye 3 kere tekrar ederiz. Bağlantı yolu dünya ile topraklanmayı sağlar. Sırasıyla 3. göz, yani 6. çakra, 3. göz, 6. çakra, boğaz, 5. çakra, kalp 4, mide 3, sakral 2 ve kök çakra 1 bunlara çiziliyor. Daha sonra ayak altına geliyoruz. Ayak altına da çiziliyor. Sonra başın üstüne, yani taç çakraya ve en sonda tüm vücuda tamamıyla çizilip mühürleme yapıyoruz ve vücudu kuşatıyoruz. Şimdi şifa yoluna geçiyoruz. Şekil bu. Meridyen noktalarını temizleyerek açmak için kullanılır. Tüm bedene çizilir. Bu enerjinin izleyeceği yoldur. Enerjinin bir bölgede diğerlerinden daha uzun çalıştığını görebilirsiniz. Bunun nedeni o bölgede şifaya daha çok ihtiyaç duyulmasıdır. Sıcak noktalar sorunlu bölgeleri işaret edebilir ve bu bölgelerde biraz daha uzun çalışmak uygundur. Devam etmeden önce bu enerjinin çalışmasına izin verin. Kökten başlayın, kalçalara geçin, karaciğer ve dalak üzerinden devam edin. Akciğerlerin üst kısmına, boğaz ve timuse gelin. Daha sonra üçüncü göz, orada burada bakın yok, normalde çizilmemiş. Fakat biz çalışırken üçüncü göz ve sonrasında da taç çakraya doğru ilerliyoruz. Eklenen alternatif bölge en son buradan aşağıya doğru da düz bir çizgi inerek bir nolu başlangıç noktasına doğru düz bir çizgiyle iniyoruz.
Elleri tüm bedeni ütüler gibi iki yana da uzunlamasına dikey açarak aurayı sıvazlayıp bitiririz. Sağ kalça enerjiyi verirken çevirir ve içeriye doğru parmaklarla enerji frekansını iteriz. Enerji aktarım bitince ters yönde çevirerek çıkartırız. Şimdi şöyle göstereyim. Bu şekil döndürüyoruz, döndürüyoruz. Sonra ittiriyoruz. Tekrar gerisin geriye. Bu şekilde sonra böyle açıyoruz. Yani bir tarafı yapıyoruz, diğer taraftan tekrardan açıyoruz arkadaşlar. Bunları tekrardan üstünden geçeceğiz. İyilik Pınarı sembolü bu şekildedir. Timus bölgesine çizilir. İyilik Pınarı toprak anadan çıkan serin ve büyük bir kaynak, menba suyunu temsil eder. İyilik Pınarı bedenin içindeki ve diğer yerlerdeki duygusal sistemlerin sakinleştirilmesinde, sıfırlanmasında, rahatlatılmasında ve dengelenmesinde kullanılır. İyilik Pınarı enerji ile çalışma öncesi ve sonrasında kendinize odaklanmak için büyük yardım sağlar. Timus bölgesine çizilir. Bu sevgi bölgesidir. Duygulardır, ikinci kalptir. Bu duyguları kontrol eden bölgedir. İç huzurun ve sakinliğin geldiği bölgedir. Duygular ortaya çıktığında değişen bölgedir. Sembolü her gün uygulamalıyız. Biyolojinin bu alanını değiştirmek hayati önem taşır. Bunu tümüse günlük olarak çizerek yapabilirsiniz. Ayrıca ihtiyaç duyulan her zaman kullanabilirsiniz.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.